Ve hadisin lafzı mütevatire örnek verilen son kısmı men kezebe aleyye müteammiden. Bu rivayet sadece aleyhissalatü vesselam Efendimiz adına yalan uydurmayı ihtiva etmiyor. Bununla birlikte başka bir şey daha ihtiva ediyor. Yalan olduğunu bile bile bir kimsenin uydurma hadisi hadis diye nakletmesini de kastediyor. Bir kimse Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyerek uydurma bir söz, kendi uydurduğu veya başkasının uydurduğu bir sözü nakletse bu çok büyük bir günahtır ve büyük bir tehdit var burada. Bu birinci derecede hadisten anlaşılan husus. İkincisi, uydurma olduğunu bile bile bir kimsenin hadis nakletmesi. Bu da aynı derecede aynı tehdidin muhatabıdır. Dolayısıyla ben insanların dikkatini İslam'a çekmek için, insanları ibadete yönlendirmek için, insanları Kur'an okumaya yönlendirmek için şöyle şöyle hadis uydurdum dese bir insan bu tehdidi savamaz. Bu tehdidin muhatabı olmaktan kurtulamaz. Bir rivayetin uydurma olduğunu bile bile uydurma olduğunu söylemeden nakletmek de aynı tehdidin muhatabı olmak demektir. Kürsülerde, internette, orada burada görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Çok ibretlik bir şey. Kimden sadır olursa olsun, hangi sıfatla söylüyor olursa olsun, uydurma hadis nakletmek büyük vebaldir, çok büyük günahtır. Ne maksatla yapılıyor olursa olsun haramdır, büyük günahtır ve bu tehdidin muhatabıdır bu işi yapan kimse. Bu bakımdan hadis uleması diyor ki uydurma rivayetleri uydurma olduğunu söylemeden ya da ümmetin dikkatini bakın bu uydurma bir rivayettir diye ümmetin dikkatini çekmek maksadı taşımadan nakletmek caiz değil. Uydurma hadis nakleden kimse bunun uydurma olduğunu söyleyecek ve ümmetin dikkatini çekmiş olmak için nakledecek uydurma hadisi. Bakın diyecek, şöyle bir rivayet var, bu uydurmadır, buna dikkat edin.